Domates yer misin?
Günaydın arkadaşlar. Biz bugün karavanda kahvaltı yapıp nereye gidiyoruz Öykü?
Tatile.
Tatildeyiz zaten aşkım. Denize. Sahile gideceğiz değil mi aşkım? Hadi bakalım. Herkese afiyet olsun. Öykü. Hadi bakalım. Kahvaltını güzel yaparsan gideceğiz denize. Tamam mı aşkım? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Öykü'yle sahile geldik. Öykü kumlarla oynuyor. Çok seviyor kumlarla oynamayı. Öykü hayırdır, gayretli gayretli çalışıyorsun yine. Ne yapıyorsun aşkım? <laughs>
Ya ama çocuğu.
Öykü bir şeyler yapmaya çalışıyor ama anlayamadım. Yaşar sen anladın mı?
Ya.
Yok. Niye? Öykü ne yaptığını öğrenebilir miyim? Kaydırak yapıyor, anlaşıldı. Oo, Öykü. Kaydırak mı yapıyorsun anneciğim? Zevkli mi Öykü? Öykü öyle arı gibi çalışıyor hiç durmadan yatana kadar. Hiç mi yorulmazsın Öykü sen? Bak bak burada da arkadaş var. O da oynuyor. Ama senden büyük gibi Öykü. Ama. <laughs>
Çocuk sineklendi bin ya.
He?
Sineklendi bir çocuğu.
Duydu mu da beni?
Nasıl kaçtı?
<laughs> Beni duymamıştır ki o.
<laughs>
Öyküden büyük o.
Bak canım, bundan istediğin kadar gelebilirsin.
Ha, muz.
Yok lan, portakal. Rengine baksana.
Muz, muz o.
Evet ki şundan kay, şundan. Şunun üstüne otur da kaysana.
Evet. Onlar diyor daha güzel kayarsın Öykü.
Otur üstüne.
Denize doğru uçma da sakın. <laughs> Öykü iş bulamıyor, iş arıyor kendine. Boş durma, boşa çalış gibi bir şey işte. Öykü, ne yapıyorsun anneciğim? Öykü o kadar heyecanlı ki denize geliyor. Yaşar fark ettin mi? Öykü hızlı hızlı bir şeyler yapmaya çalışmıyor mu? Çok hevesli, iştahlı. Kumla oynamayı çok seviyor bu kız. Biraz sonra hep beraber denize gireceğiz, tamam mı Öykü? Öykü dün çok korktu dalgadan, bugün ondan sonra bir daha girmek istemedi.
Hadi bakalım Öykü.
Arkaya yaslana kay. O bon yere değmez.
İyi, bura yokuşmuş tam Öykü'ye göre. Hop. <laughs> Anneciğim bak yine dalga götürür. O taraflarda bırakma.
Annesi kol, bu şeyi kolunu ver de şişireyim ben.
Tamam. Anneciğim. İşte böyle oyna bebeğim ya. Nasıl dalga var gördün mü? Çok aşırı dalga var. Babam muzu istiyor. Onu verin de gelin. Hayırdır? İlerlemeyi düşünmüyorsun herhalde. Alırsın artık. Oo. <laughs> Öykü kendine yer hazırlıyor. <laughs> İçine mi gireceksin Öykü? <laughs> Oo Öykü gördün mü? Babana dalga nasıl attı? Bak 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 şimdi anneciğim bak. Bir de daha denize girmeyi düşünüyorsun. Şu dalgayı görüyor musun anneciğim? Ne biçim atıyor? Of of of. Bak ben giremiyorum artık anneciğim. Aşırı dalgalı. Dün girdim yine biraz da bugün hiç giremedim. Dalga beni bu tarafa attı anneciğim. Bugün girdim ya, gördün mü Öykü? O yüzden giremiyorum. Bir de panik atak var bende. Oo geliyor büyük bir dalga. Of. üç metre var herhalde. Gördün mü anneciğim? Babanı çağır da gelsin artık Öykü.
Baba gel. Baba gel.
<laughs>
Baba.
Gel diyor Öykü. Seni merak ediyor. Gel artık.
Baba.
Yaşar. Yaşar. Öykü geliyor. Gel diyor, gel diyor. Gel diyor, gel diyor. Seni koruyor.
Gel gel.
Gel, babası merak ediyor kızım seni. Ya Öykü işte biz de seni öyle merak ediyoruz anneciğim gittiğin zaman. Babası gördün mü? Yaşar seni nasıl düşünüyor gördün mü?
<laughs> Yerim ben seni. Aşkım, arkadaşlar ne demek istiyorsunuz?
Çok dalgalı yeri de uzaklaşmayın.
Babacığım. Benim ceplerim de kum doldu bak.
<laughs> Aynen, benim de her yerim kum.
Gel. Her taraf doldu. Dolar kızım oralara.
Yaşa, aynı Öykü'nünki gibi benimki de kum içim. Olduğu gibi kum.
E kum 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 dolar yani.
Kum çok var ya annem burada, o yüzden.
Aynen. Kum burada dolar.
Arkadaşlar siz siz olun, böyle dalgalı denize girmeyin. Şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Ab- kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz çocuklar.
Evet.